Gardiyanların ayak sesleri koğuşun kapısında son buldu. Getirdikleri genç bir mahkumu bıraktılar ve gittiler. Yeni gelen genç içeridekilere selam verdi ve kendisine gösterilen boş yere oturdu. Koğuştakiler ona "Hoş geldin, geçmiş olsun" dediler. İçlerinden en yaşlı ve olgun olanı gencin yanına yaklaştı ve ona ilgi gösterdi. Bir anlamda sahiplendi. Çünkü selam verişinden ve simasından bu gencin nasıl biri olduğu hemen anlaşılmıştı. Genç oldukça yorgun ve bitkin görünüyordu. Epeyce bir müddet konuşmadı. Daha sonra yaşlı adamdan bir seccade istedi ve kıblenin ne taraf olduğunu sordu. Sonra kalktı ve yavaş yavaş ikindi namazını kıldı. Yaşlı adam gencin namazını bitirmesini bekliyordu. Onunla enine boyuna tanışmak istiyordu. Fakat genç ikindi namazını bitirdiği halde daha namaz kılmaya devam ediyordu. Sonunda bitirdi ve yerine geçip oturdu. Yaşlı adam biraz daha yanına yaklaştı. "Nedir o fazladan kıldığın namaz? Biliyorsun, ikindi namazından sonra kılınan nafile bir namaz yoktur." Delikanlı bir müddet cevap vermedi. Daha sonra sakin bir sesle, "Kaza namazı," dedi. "Ne zaman kazaya bırakmıştın?" dedi yaşlı adam. "Göz altındayken," dedi. Çok yavaş bir şekilde söyledi bunu. Daha sonra gözleri uzaklara dalıp gitti. Yaşlı adam onu konuşturarak, bir şeyleri hatırlatarak üzmek istemiyordu. Fakat yine de kendine hakim olamadı. "Ne kadar tuttular gözaltında?" 29 gün. Allah Allah! 29 gün öyle mi? Evet, 29 gün. O 29 günlük namazımı kaza edeceğim. Kılamamışsındır. Kıldırmamışlardır herhalde. Delikanlı bir müddet sustu ve sonra yaşlı adama döndü. Aslında namazlarımı kıldım. Bir tek vaktimi bile kaçırmadım. Fakat ne? Fakat namazın şartlarını yerine getiremedim. Hep eksikti. Çoğu zaman abdest alamadım. Teyemmüm ettim. Olsun, teyemmümle olsun, kabul değil mi? Fakat toprak bulamadım teyemmüm edecek. Bazen beton duvara, bazen de demir kapıya ellerimi sürerek teyemmüm ettim. Kabul olur mu? Ne demek kabul olmaz? Elbette olur.
Kıbleyi de bilmiyordum. Rica ettim, söylemediler. Hem bu arada namazın diğer rükünlerini de yerine getiremiyordum. Askıdaydım. Hem ellerim hem ayaklarım bağlıydı. Çoğu zaman zorla rükuya gidebiliyordum. Hele hiç secde yapamıyordum. Olsun, olsun yine de kabuldür senin kıldığın bu namaz, dedi yaşlı adam. Fakat ses tonu gittikçe değişiyor. Ağlamaklı bir hal alıyordu. Sen öyle hep kabul diyorsun ama, dedi ve bir müddet sustu genç adam. Daha sonra değişik bir ses tonuyla devam etti. Biliyor musun, gözaltında bulunduğum o 29 günün 15 günü anadan üryandım. Çırılçıplaktım. Soymuşlardı beni. Yalvarıyordum onlara. Ne olur Allah için bir tek külotumu bana verin. Hiç olmazsa namaz kılacağım vakit verin diyordum. Fakat vermiyorlardı. İşte o şekilde kıldım namazlarımı. Mümkün olduğu kadar toparlanıp avret yerlerimi örtmeye çalışıyordum. Fakat bazen onu da yapamıyordum. Bu şekilde namaz kılıyordum. Ortalığı epeyce bir müddet sessizlik kapladı. Delikanlı yaşlı adamdan cevap bekliyordu. Bu namazları kaza etmesi gerekiyor muydu? Yaşlı adam kafasını kaldırdığında gözyaşlarının baştan sona yüzünü ıslattığını gördü. Ağlıyordu, ağlıyordu. Sonra birden doğruldu ve delikanlının omuzlarından kuvvetlice tuttu ve kendine çekti. Bana bak delikanlı. Anlıyor musun, o namazları asla kaza etmeyeceksin. O namazları alıp Allah'ın huzuruna varacaksın. Allah'ım sana bunları getirdim diyeceksin. Biliyor musun? Belki hayatında kıldığın en önemli namazlar senin bu namazların olacak. Yaşlı adam ardından sordu gence. Kimsin sen? Nerelisin? Ne iş yaparsın delikanlı? Ben Muhsin Yazıcıoğlu.